Hayatta kalanlar merhaba. Ocak ayı güncellemesinde sizleri kapsamlı bir denge düzenlemesi ve yeni bir Battle Royale sezonu bekliyor. Yeni yılın şerefine oyunda kapsamlı bir denge düzenlemesi yapıldı. İlk olarak silahlarda yapılan düzenlemelerden bahsedelim. Öncelikle daha dinamik bir silah deneyimi sağlamak için her silah çeşidinin atış hareketi değiştirildi. Hafif makineli silah, taarruz tüfeği, hafif makineli tüfek sınıfı silahların uzun menzilde verebileceği hasar azaltıldı. Artık her silahın hangi menzilde kullanılacağı daha belirgin olacak. Oyuncuları farklı menzillerde farklı silahlar kullanmaya teşvik etmek istiyoruz. Bunun dışında belirli silahlara denge düzenlemeleri yapıldı. M249'un C1 özelleştirmesi olan uzatılmış şarjörün kapasitesi 200 mermiye çıkarıldı. C2 özelleştirmesi açılabilir kalkanın boyutu büyütüldü. M249'da da belirgin bir performans değişimi sağlamak adına özelleştirme parçalarına güncellemeler yapıldı. Artık MK47 Mutant'a da 8x dürbün ekleyebilirsin. C1 özelleştirmesi olan uzun namlunun otomatik ateş hızı arttırıldı. Yakında gelecek olan MK47 Mutant C2 özelleştirmesi için takipte kal. Artık M16A4'e 8x dürbün ekleyebilirsiniz. C1 özelleştirmesi geri tepme önleyici dipçik ve ön açık kabza slotunun otomatik ateş hızı arttırıldı. C2 özelleştirmesi vahşi namlu ve açık ön kabza slotuna hasar artışı eklendi. M16A4'ün performansı da özelleştirme ile belirgin bir biçimde arttırıldı. SLR'ın C2 özelleştirmesi olan 5.56 mm'nin namlu hasarı arttırıldı. C2 özelleştirmesi 5.56 mm'ye arttırılmış namlu ucu hızı özelliği eklendi. C2 özelleştirmesini büyük oranda geliştirdik. Tommy Gun'ın C1 özelleştirmesi olan uzun namlu ve açık dürbün slotunun hasarı azaltıldı. C1 özelleştirmesinin performansı Tommy Gun için biraz azaltıldı. Micro Uzi için C1 özelleştirmesi geliştirilmiş dipçik ve açık dürbün slotu arttırılmış hasar alma mesafesi özelliğiyle birlikte geliyor. C1 özelleştirmesiyle menzili artan Micro Uzi çok yönlü bir silah haline geldi. S1897'nin C2 özelleştirmesi Slug hasarı belirgin bir biçimde artırıldı. C2 özelleştirmesinin avantajları büyük oranda artırıldı. L85A3'ün otomatik ateş hızı artırıldı. Bu L85A3'ün stabilitesinin yüksek olmasına rağmen saniye başına hasarının düşük olması sorununu çözdü. DSR-1'in ateş hızı biraz artırıldı. Kar 98K, VSS, M110A1'in hasarları artırıldı. Scorpion'un hasarı biraz azaltıldı. Şimdi de araçlardaki denge düzenlemelerine geçelim. VCAB'in son derece yavaş olduğuna dair geri bildirimler vardı. Bu nedenle aracın genel hızı artırıldı. Maksimum hız ayarı da arttırıldı. UAZ, Virion, Virion T ve Elektron'un canı artırıldı ve hızları biraz azaltıldı. Dacia ve Volta'nın hızı biraz artırıldı. Daha stabil bir hareket sağlamak için motosiklet, sepetli motosiklet, yıldırım ve Akbaba'nın stabilitesi artırıldı.
Kayık, Wave Rider ve Aqua Rail'in dayanıklılığı ve maksimum hızı artırıldı. Drone mağazasında da denge düzenlemeleri yapıldı. Drone mağazasındaki fiyatlar genel olarak düştü. Drone mağazası bekleme süresi 2 dakika 30 saniyeden 1 dakika 30 saniyeye düşürüldü. Teslimat drone'u hızlandı. Artık önceye göre daha çabuk gelecek. Drone'un dayanıklılığı azaltıldı. Artık kullanımı daha kolaylaştığı için drone mağazasını daha sık kullanacağınızı umuyoruz. Hayatta kalanlardan aldığımız geri bildirimlerle ileride ek dengelemeler yapılacaktır. Battle Royale 7. sezonu başladı. Kademeler son sezonun son kademesine göre sıfırlanır. Sezon 7 için bir sürü ödül de hazırlandı. O yüzden en üst kademeye ulaşıp bütün ödülleri kapmaya çalış. Kademe puanı dengesi bu sezon yenilenecek. Öldürme puanları artırıldı ve erken aşamalarda öldürülenlerden geçtiğimiz sezona göre daha az puan düşülecek. Oyuncuları daha saldırgan ve daha aktif bir oyun stiline teşvik etmeye çalışıyoruz. Ayrıca sıralama puanlarının daha az etkisi olacak. Maksimum hayatta kalma puanını kazanmak için gereken hayatta kalma süresi de azaltılacak. Son olarak Akinta Battle Royale'da kademe puanı kazanma verimi arttırıldı. Artık Troy'de sıradan yardım paketleri yerine ara sıra çoklu yardım paketleri görebileceksin. Çoklu paketlere giderek riske girmeyi seçip seçmemek senin kararın. Artık arenayı takım ölüm oyununda oynayabilirsin. Ölüm oyunundayken yardım paketi eşyaları arenanın merkezinde belirmeyecek. Ayrıca öldükten sonra rastgele bir noktada üssüne yakın bir yerde yeniden canlanacaksın. Oyunları hızlandırmak için ölüm oyununda gereken öldürme sayısı 40'tan 30'a düşürüldü. Maksimum çatışma seviyesi 50'den 70'e çıkarıldı. 50. seviyeden sonraki her seviyenin sonunda ölüm oyunu ön ayırın için kullanabileceğin bir silah özelleştirme kiti alacaksın. Atış poligonu sıralaması sıfırlandı. Mevcut sıralamanın ödülleri posta yoluyla gönderilecek. Sıralama sıfırlama sistemini daha yüksek sıralamalara ulaşmak için kullan. Atış poligonunda görünen bazı hedef düzenleri değiştirildi ve KNT'nin ek puanı 800'den 500'e düşürüldü. Sıralamaya girmek için yenilenen atış poligonunu denemeyi unutma. Kuşatma modu sıralaması sıfırlandı. Önceki sıralamandan kazandığın ödüller posta yoluyla gönderilecek. Düzen ve zorluk seviyesi yenilendi. Elden geçirilmiş kuşatma modunda yüksek bir skor elde etmek için hünerlerini göster. İkramiye Savaşı'nın kademeleri ve ödülleri sıfırlandı. Önceki kademenin ödülleri posta yoluyla verilecek. Yeni araç VCAP eğitim moduna da eklendi.
Arkadaşlarına hediye verebilmen için gereken şartlara bir yenisi daha eklendi. Hediye verebilmen için arkadaşınla birlikte ondan fazla kez oyun oynamış olmaya ek olarak en az 72 saat boyunca arkadaş olarak kalmış olman da gerekecek. Lobide göster seçeneğini seçebileceğin envanter durumun bir ana silahtan 4 ana silaha çıkarıldı. Ana silah 1, ana silah 2, ek silah, tabanca ve yakın savaş silahı. Bu ayar başlangıç adasında da uygulanacak. Her ön ayar için farklı bir silah seçebilirsin. Bu yüzden silah skalanı genişletmeye çalış. New State'in 1. yıl dönümü müziği araç radyo listesine eklendi. Düşük seviye cihazlar için hafif grafik seçeneği eklendi. Bu sayede artık düşük çözünürlükte hafif modu seçerken daha ayrıntılı seçeneklere ulaşabileceksin. Survivor Pass 15. sezon karşınızda. 15. sezonun ana karakteri Dream Runner projesinden Keeper. Keeper'ın görünümünü kazanmak için hikaye görevlerini tamamlayın. Dream Runner Keeper özel kozmetiğini almak için de Premium Pass'e yükseltebilirsin. Premium Plus'a yükseltirsen de anında bir sürü hediye edineceksin. Premium Pass'i satın aldıktan sonra belirli bir seviyeye geldiğinde alırken harcadığın NC'nin tamamı sana iade edilmiş olacaktır. Bu güncellemede daha birçok şey var. O yüzden ayrıntılı bilgi için yazılı güncelleme notlarına göz atmayı unutma. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni savaş alanlarında görüşmek üzere.